Beni çok şaşırttınız Ümran Hanım. Diyebilirim ki İlkan'ın köleliğinden bile daha çok şaşırdım.
Bugün son zamanlarda Türkiye'de iyice popüler hale gelmiş Gibi dizisindeki karakterlerin M B T I tiplerini bulacağız. Bilmeyenler için M B T I'ye göre on altı kişilik tipinin de kullandığı belli başlı özellikler, yani belli başlı düşünce biçimleri var. Bunlara bilişsel fonksiyonlar adı verilmiş. Biz de karakterleri bu elementleri kullanarak tipleyeceğiz. İlk önce tipi en bariz olan karakterden başlayalım. İlkan. İlkan'ın en belirgin yanı dış dünya odaklı, insanlarla iç içe olan, insan ilişkilerini hep ön planda tutan, tamamen birliktelik odaklı biri olması.
Güzel kardeşim, bizler arkadaşız, dostuz. Can kardeşiz biz Ceyhun, elbette geleceğiz ya.
İstersen sana bir kalıp tahin helvasıyla iki şeviski getireyim. <laughs>
<laughs> Ulan Ceyhun ne adamsın ya.
Abi tekrar hoş geldiniz.
<laughs> Vay kardeşim benim.
Uğrayacağım tekrar yanınıza geleceğim.
Cansın, cansın, eyvallah. Baş tacısın be.
Bu akıllara en başta tabii ki dışa dönük hissetme, yani F fonksiyonunu getiriyor. İşe yarasın yaramasın, genel olarak sosyal durumlara ilgisi olup bunları en iyi kavrayan fonksiyon dışa dönük hissetme fonksiyonudur.
Bir şey demeyeyim, kafan karıştı.
Tamam, tamam, tamam. Biz geliyoruz Ümran Hanım, kusura bakmayın.
Tamam çocuğum.
Çünkü toplumda yüksek F kullanıcıları aynı İlkan'ın yaptığı gibi diğer insanların iyi hissetmesi veya ortamdaki huzurun korunması için fazlasıyla çaba sarf edebilirler.
Ersoy, iyisin. Müzik falan rahatsız ediyor mu?
Sıkıntı yok.
Çayını da iç. Yalnız abi böyle birbirinize düşerseniz olmaz yani. Bu bir tartışma değil, bu bir didişme. Hakikaten yani böyle kavrayıcı bir değerlendirme yapacaksak biraz daha başka bir zeminde konuşmanız lazım. Sizin de uzlaşmaya çalışıyor olmanız lazım. Gibi
Ya
Evet hadi söyle, evet evet
davranıyorsunuz biraz.
nereye geçti Allah aşkına?
ha, konuş.
Ne yapıyorsunuz abi siz?
Allah Allah.
Ha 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 ha.
Ya
He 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 sensin,
Ben
biraz sağduyulu olun
sen
seni dinledim.
be.
Ben seni dinledim değil mi?
sana benzer.
Abi sus.
Ben seni dinledim.
Ne dinledin, ne dinledin sen
Bir
Sen beni dinledin mi?
beni? Ne dinledin
Ben seni dinledim.
dakika ya, bir dakika.
Sen beni dinledin mi?
ya, sen beni ne dinledin?
Ya ne
Ben seni
Ben seni dinledim, sen beni
yapıyorsunuz siz?
ben seni dinledim. Sen beni dinledin.
dinlemedin.
Ne yapıyorsunuz abi siz? Bu çok saygısızca bir davranış. Lütfen ya, rica ediyorum. Abi bakın. Burada bizi biz yapan unsurlardan bahsediyorum.
İçe dönük hissetme veya içe dönük düşünmenin yaptığı gibi bir doğru yanlış kanısına varıp da o kanıya tutunmaktansa ortamdaki genel kanıya göre hislerini ve düşüncelerini bükebilir, toplumda hoş görülen düşünceleri de tercih ederler.
Ulan burada ben toplumsal dengeleri gözetiyorum be.
Sen değil miydin vizyon vizyon diyen?
Ben uyum sağladım. Ya ben adapte olmaktan bahsediyorum. Lan ben adapteyim, adapte. Siz uyum sağlayamadınız bu hayata. Abi ilk başta Ersen Usta geldiği zaman adamdan özür dileyip gitseydik her şey yoluna girecekti. Sonra Erdem geldi, sen onlara atarlandıkça atarlandın. Niye alttan almıyorsun abi? Ne bu saldırganlık?
Kardeşim. Ya bin pişman etti beni ya.
Tamam abi, yani zaten kimsenin bir şey dediği yok. Sen haklısın. Ümitcan o kişisel fikrini belirtti beğenmiyorum diye müzik hakkı yoksa ben saygı duyuyorum.
Hatta bilak.
F fonksiyonunda insanların hangi durumlarda nasıl hissedeceklerini rahatça kavrayabilme özelliği İlkan'ın sosyal durumlarda çok işine yarıyor. Her ne kadar F'sini sağlıklı kullandığı sahneler de olsa İlkan karikatürize edilmiş ve stereotipik bir karakter olmasından dolayı F'sini sağlıksızca kullandığı ve izleyiciyi gıcık eden sahneleri daha ağır basıyor. Ama sağlıklı sağlıksız durumu bir kenara, birincil F kullandığından kesinlikle eminim. Bu da İlkan'ı bir E F J tipi yapıyor. Birincil fonksiyonu F'den sonra İlkan'da en çok gördüğüm şey, ki bazı bölümlerde bu özelliği birincil fonksiyondan bile çok görüyoruz, düşünce yapısının geçmişe odaklı olması. Yani geçmişte yaşadığı, geçmişte öğrendiği, geçmişe dönüp bakınca görmek istemediği şeyler gibi.
Öyle kendi evini tuzlarken buluyorsun kendisini.
Abi tamam. Belki boş yere tuzluyoruz hakikaten ama yani ya o gün geldiğinde işe yararsa? Ben tuzluyorum ki içim rahat etsin. Yani geçmişe dönüp baktığım zaman ben elimden geleni yaptım diye bileyim, vazifemi yaptım diye bileyim, içim rahat olsun diye. Bunları da işte hep böyle kendi elleriyle işlerdi. Otururdu böyle, <laughs> gözlüğü de burasında. Abi çok güzel ya, bak vintage bu işte. Peki, hadi bu böyle. O senin çerçeveli fotoğrafının düşmesini nasıl açıklayacaksın acaba?
Şimdiki zamanı önceki zamanla karşılaştırmaya veya önceki şeylerin şimdiyi nasıl etkilediğini konuşmaya meyilli. Bu yüzden İlkan'ın dışa dönük hissetmeden sonra en çok kullandığı fonksiyon içe dönük duyum, yani C fonksiyonu olduğunu düşünüyorum. Her yaşanan durumu en başta eskilerle bağdaştırmak ya da sürekli eskilerden sözler söylemek İlkan'ın en belirgin huylarından biri.
Abi dost kötü günde belli olur. Abi Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset. Her zekar ağız başa yumruk vurdurar.
Tamam.
Tipik bir C kullanıcısı gibi hafızasında yer edinmiş birçok detayı eklemeyi veya listelemeyi seviyor.
Yani Frankfurt'u var, Kreuzberg'i var. Bu Alman pastasını İstanbul'da hani en iyi yapan üç yerden biri diyebilirim ben kendi tecrübelerime dayanarak.
Var. Var yani.
Orijinali meyvesiz hocam aslında. Bu işin daha elemanı var, onların maaşı, sigortası, mekanın temizliği, mutfak gereçleri yani. O taşların oradan geçtik, orası bayağı soğuktu, rüzgar alıyordu.
Çok esiyordu doğru, aynen o şekilde oldu.
Bayağı dondu burnumuz falan. Orada tam kıvrımın oradan biraz ileride pusuya yattı.
Aynı yer işte. Evet, pusuya yattık hatta.
Bende yay vardı. Sivri böyle, kuyruğu böyle bayan saçı gibi, ele ele böyle.
Ondan sonra evet, çok güzel dedin.
Kaslı bir hayvan.
Evet, on hı hı.
Burnu böyle burnu. Böyle bir sesi hele çok acayip bir sesi vardı.
O.
Acayip. Böyle şık bir bel çantası, güzel bir free back böyle. Çok güzel bir deri kemeri vardı hocanın kahverengi, gördünüz mü? Böyle slim fit bir pantolonu vardı. Hani uzun boylu falan zaten adam. Böyle şeydi, smart casual giyiniyor. Ne bileyim hani kültürlü de eğitimci olmuş. Hani muhtemelen Toprak Burcu zaten yükseleni. Çünkü liderlik vasıfları da var. Baya hoş bir adam.
Stabiliteyi, düzeni, kurallara uymayı seviyor. İşinde hep C fonksiyonunun getirdiği bir netlik ve düzgünlük arayışı var.
Bence buna çok karşı çıkma oğlum.
Bunu ben
Bu sonuçta Tanrı'nın buyruğu yani. Kabul edeceksin.
Git sen. Sen kendi yapacağın işi bilmiyorsun. Birinin başında mı durması lazım senin ya? Çoğalır.
Kaos olacak ondan sonra yani. Birinin başta olması lazım.
Neyin kaosu ya?
Abi şık bir yerse şık giyinmemiz lazım. Yani o devletin bir şey yapması lazım. Abi çaçacının müziği kısılır mı? Vücutçu adamın programına karışılır mı? Beyefendi sofra adabı diye bir şey var, ona riayet edin. Prensipli bir insan olduğum için özür dilerim abi.
O yüzden rahatça söyleyebilirim ki İlkan bir E S F J. Önceden de dediğim gibi İlkan karikatürize edilmiş ve birçok sağlıksız yönü olan bir karakter. Bu yüzden E S F J olan izleyicilerimizin asıl dikkate almaları gereken nokta İlkan'ın sağlıksız değil sağlıklı tarafları. Çünkü İlkan rahatça arkadaş edinebilmesi ve çevresindekiler tarafından sevilebilmesi, geçmişteki hatalarından aldığı derslerle çevresindekileri birçok problemden koruyabilmesi ve arkadaşlarına her türlü konuda destek çıkmak istemesi gibi çok güçlü ve örnek alınması gereken noktalara da sahip. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Ersoy'a. Ersoy'un dizi boyu sanırım en bariz özelliği, duygularını yoğun bir şekilde yaşaması ve bu duyguları kendini kısıtlamadan ifade etmesi.
Yani ben de karşı değilim ama yani. Keşke biz de söyleyebilsek fikirlerimizi. Biz böyle insanlar mıyız ya? Benim de istirahate çok fazla ihtiyacım var.
Bu yüzden Ersoy'un kesinlikle birincil F, yani içe dönük hissetme kullanıcısı olduğunu düşünüyorum. Bu da Ersoy'u bir I F P tipi yapıyor. Herhangi bir mantıksal açıklamaya gerek duymadan kendisine doğru gelen şeyi söylemeyi ve ona uymayı seviyor. Olumlu da olsa olumsuz da olsa hiçbir hissini görmezden gelmeyi sevmiyor. Hatta mantıksız bile olsa hislerinin teşvik ettiği eylemleri yapmayı çoğunlukla uygun görüyor. Normalde birçok durumda etrafındakilere ayak uydurmayı, yani kendini ana bırakmayı tercih eden Ersoy, iş kırmızı çizgilerine, hislerine ve önemsediği şeylere gelince tamamıyla inatçı ve saldırgan olabiliyor.
Vay gözün aydın ya. Ersoy bak. Sakın. Anlıyorsun değil mi beni? Sakın.
Ne sakın ya?
Ben seni biliyorum kardeşim, bak sakın.
Abi ne sakın Allah aşkına ya? Ben biliyorum ne yapacağımı.
Bak sana ne diyorum. Bak gözümün içine bak. Gözümün içine bak bir.
Abi işime karışmayın ya. Tamam. Biliyorum ben ne yapacağımı. Salak mıyım ben? Sen arkadaşlıktan ne anlarsın lan zaten?
Yani.
Sen arkadaşlıktan ne anlarsın?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam tamam ben seni anlıyorum, sakin ol.
Lan senin dansçıları teker teker sikerim ha.
Peki Ersoy'un ikincil fonksiyonu N mi S mi? Şimdi ona karar verelim. Ersoy geçmişi veya geleceği düşünmektense hep anda kalmayı tercih ediyor.
Haline bak Ersoy.
Abi lütfen ya biraz eğlen ya. Biraz eğlenmene bak. Biraz gevşe ya. Ortamları ak ya. Ortamlara gir abi ya. Tamam arkadaşlar saçmalamayın ya. Allah aşkına hayat akıyor. Hayat devam ediyor.
Ama anda kalmayı sevmesinin avantajları bir yana bazen de gereksiz, dürtüsel davranışları olabiliyor.
İyi iyi.
Benim bu çocuğu bulmam lazım.
Kimi?
Bu Hollandalı işte. Bulmam lazım. Ben de onu yiyeceğim.
Babaannem yemek neymiş ben göstereceğim o pezevenge.
Lan bir siktir git, toparla kendini. Sen bu değilsin.
Ben bu değildim. O şerefsizi yiyeceğim abi. Yemezsem bir daha kendime gelemem. Hadi hazırlanın. Çıkalım o zaman.
Nereye?
İşte Zafer Hoca'ya. Konum yok mu orada?
Evine mi gideceksin adamın?
Hı.
Evet.
Ne yapacaksın evinde?
Bekleyeceğiz orada. Dövelim mi lan?
Lan saçmalamayın. Eğitim yuvası burası ya.
Abi ben bıktım artık sakin kalmaktan ya. İçime yetti ya benim bu sakinlik. Benim bir şey yapmam lazım ya, böyle olmaz.
Bu yüzden Ersoy'un ikinci fonksiyonunun dışa dönük duyum yani S olduğunu düşünüyorum. Dizi boyunca Ersoy'un yaşadığı tüm hislerin hayal gücüne dayalı veya soyut şeylerden değil de o anda yaşadığı, gerçek hayata dayalı somut durumlardan kaynaklı olduğunu görüyoruz.
Niye bağırıyorsun İlkan ya? Yatamam artık ben ya. Bitti işte artık. Bir kere uyandım uyuyamıyorum artık ya.
Konuşmalarında ve davranışlarında somut şeylerden, etrafında olup bitenlerden konuşmayı seviyor. Çoğu zaman olasılıkları değerlendirme veya soyut düşünme eylemini yapmıyor. Direkt olarak dış dünyaya odaklı, etraftaki şeyleri çoğunlukla ilk o fark ediyor ve ilk o yorumluyor.
Lan şu adamlar bize mi bakıyor? Bas lan bas bas tamam bas gidelim.
Ne yapıyorsun orada?
Ya şu ışık dikkatimi dağıttı ya. Nereden geliyor diye bakıyorum.
Birincil F'sinin getirdiği bu kendini ifade etme eylemini genellikle somut ve gerçekçi şeylerden bahsederek yapıyor.
Ta...
Yemek yiyorum ya.
Ye.
Abi tartışmayın. Ne gerek var? Seni rahatsız etmiyor mu ışık? Ya Yılmaz senin şu yastık ince mi ya? Benimki kağıt gibi ya. Enseme kramp giriyor. Abi ben uyuyamam böyle. Lan aslında Yalvaç bu mahallede bir tane cim açsa var ya çok iyi olur ha. Biz de ücretsiz kaydolurduk.
Ersoy ayrıca ara sıra ne olduğunu bile tam olarak açıklayamadığı mistik görüşlere, öngörülere veya tahminlere sahip oluyor. Bir düşünceye vardığında çoğu zaman o sonuca nasıl vardığını, onu bunu düşünmeye neyin ittiğini açıklayamıyor.
Nasıl olmadı ya? En azından öyle düşün.
Öngördüğü sonuçlar nedeniyle çoğu zaman kaygılı veya paranoyak davranışları olabiliyor.
Ethem'in kayınvalidesi ölmüş bu sabah.
Bu da onun üçüncü L'si olduğunu gösteriyor.
Vefat etmiş.
Bu sabah mı?
Ha şimdi gördüm mesajı.
Bu ikinci kurban bu olmasın?
Bambaşka bir insan lan Ethem.
Onlar mıydı acaba?
Ethem Sivrihisar'da yaşıyor. Sen hayal görmeye başladın.
Son olarak Ersoy objektif olmakta ve bir şeyleri etkili şekilde yapmakta zorlanıyor. Atın bulunuşu bölümünde kabilenin lideri seçildiğinde kabiledeki birçok kararı kendi duygularına göre ve çoğu zaman verimsiz bir şekilde vermesi buna örnek gösterilebilir.
Bunu düşünüyoruz. Yani zor günü.
Toplarken bir iki tane atar.
Olmaz öyle şey, olmaz.
Nasıl olmaz?
Olmaz Mengü.
Ama toplayıcı atıcı ya.
Tamam bu seferlik olsun. Bir daha. Ama bir daha olmaz.
Et var mı et?
Et, et var mı?
Et yok.
Et yok, yok et.
Hem işine karışılmasını istemeyip hem de aynı zamanda yeterli becerisi olmayan konularda ister istemez başkalarına dayanması da zayıf T'si olduğunu çok iyi açıklıyor.
O zaman tamam sen Sungur'a, Akçura'ya, Kongara ve Tengira'ya haber verirsin tamam mı? Her işime de karışmayın ya, rica ediyorum ya. Lütfen ya.
Bu bilgiler ışığında Ersoy'un net bir I S F P olduğuna karar verdim.
Tekrardan söylediğim gibi bu dizide M B T I konusunda iyi yönlere odaklanmak daha faydalı. Yüksek F kullanıcıları kendilerini duygusal anlamda dürüstçe ifade edebilmeleriyle bilinir ve bu yüzden sevilirler. Hislerini başkaları için bükmeyi sevmezler. Bu yüzden genellikle bir şey hakkında hislerini ifade ettiklerinde insanlar dürüstlüklerinden şüphe duymaz. Şimdi ise dizideki asıl ana karakterimiz olan Yılmaz'a geçelim. İlkan'ın aksine Yılmaz sürekli olarak yeni şeyler arayışında olan biri.
Bu tabureyi geri gönderelim. Ne diyorsun? Bu olmaz. Ne yapacağız bunu evde? Daha sık sık ceket giymemiz lazım bizim. Bizim yapılamayanı yapmamız lazım İlkan.
Yeni fikirleri değerlendirmeyi, metaforlar kullanmayı veya olasılıklarla uğraşmayı seviyor.
Lan diyorum benim babaannemi yeseler ben nasıl hissederdim acaba yani? Ben ne derdim? Anlatıp çıkamıyorum ya.
Ya güzel kardeşim ne gerek var?
İlkan, kendi markanı çıkartacak olsan ne markası çıkartırdın? Diye tabii bu da bir ihtimal.
Saçmalama ya.
Olamaz mı?
Saçmalama abi.
Olamaz mı? He?
Ama.
Belki de.
Ha, ha.
Belki de. Bu insanların içinde biriken sevginin akıp ortak bir barajda toplaşması da olabilir ya.
Abi ne diyorsun abi? Bunlar nasıl metaforlar böyle ya?
O, bunlar böyle metaforlar kardeşim, içine, işine gelirse bunlar böyle metaforlar. Belki de diyorum yani. Olmaz mı? Olur yani.
Bu bilgilere dayanarak Yılmaz'ın en çok kullandığı fonksiyonun N, yani dışa dönük sezgi fonksiyonu olduğunu düşünüyorum. Şimdi Yılmaz'ın ikinci fonksiyonunu düşünelim. Yılmaz kendini ifade etmeyi çok seviyor. Hatta çoğunlukla bundan kendini alamıyor. Ama bu ifadeleri çoğunlukla tamamen kendi mantıksal anlayışı üzerine dayanıyor.
Ee, bu Rama Baba'nın bir işitme sorunu vardı demiştiniz ya, sağ kulak. Ee, acaba kendisi, hani oradan aklıma takıldı. Kendisi bizim bu çay tabağımızın sesini nasıl duydu da kalp krizi tetiklendi acaba? Aslında büyü sahibinin alması gerekmez mi mantıken ya? Biz de mi alacağız ya? Biz peki yani neden gelip de Kutalmış'a söylüyoruz? Direkt sana söyleyemiyor muyuz mesela hayvanı gördüğümüzü? Benim gıcık olduğum şey bu abi.
Ne abi?
Ya ben böyle bir şeye inansam yerimde duramam İlkan. Bu saçmalık benim canımı çok sıkıyor. Bu kadınlar kötücül, karanlık bir gücün uyanıp onlara zarar vereceğini düşündükleri halde evlerini tuzlayıp sirkeleyip gelip burada fön çektiriyorlar.
Ne var abi bunda?
Böyle bir şey olabilir. Bu sana normal mi geliyor ya? Okey misin sen buna?
Normal abi, ne oldu?
Bu yaşananlar, iddialar ve yaşananlar birbirini tutmayınca benim canım sıkılıyor.
Yani başka bir şey mi yaşayalım?
Kendisi tutarsızlıkları sevmiyor. Yaşadığı olaylara mantıksal çözümler getirmeyi, bir şeyleri çözmeyi ise fazlasıyla seviyor.
Bu hilti sesinin bir tazminatı olması lazım İlkan. Belediye gelecek, gezecek daire daire, kapı kapı. Hilti sesine ne kadar maruz kaldınız efendim? Üç saat. Bunun bir saat başı bedeli olacak. Toptan belediye sana bunun parasını verecek. Çözüm bu bence. Hilti olacak iş değil. Benim gerçekten kendi düşüncelerimi duyamıyorum şu anda ben. İç sesimi bastırıyor hilti.
Hatta öyle ki bir bölümde N ve T'si sayesinde atı bir ulaşım aracı olarak kullanmayı akıl eden ilk insan Yılmaz oluyor. Peki burada bir duralım. Yılmaz birinci N kullanıcısı değil de birinci T kullanıcısı neden olmasın?
N fonksiyonunu ikincil olarak kullanıyor olamaz mı? Yani Yılmaz bir E P tipi değil de I P tipi olabilir mi? Bu ihtimali de çok düşündüm. Ancak işler şu noktada belli oluyor. Her ne kadar I P tipleri gibi kendisi de toplum normlarına uymayı sevmese de bir I N T P veya bir I N F P gibi sözlerini ve hareketlerini filtreleme becerisine sahip değil.
Çok özür dilerim.
Beğendi. Beğenmedin mi abi?
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Beğen.
Hı hı. Keşke baştan ama konuştuk işte yani. Ben de onu demek istiyorum. Konuştuk ya bunları, İlkan bunları konuştuk.
Ünal abi. Abi bak bence duvar şahane oldu. Yani bunda üzülecek bir şey yok. Bu böyle herkesin anlayabileceği bir şey değil çünkü.
Biz anlamadık bunu mesela.
Bu standart üstü yani. Buradaki emek çok başka bir şey.
Anlamadık. Bu bizim, biz anlayamadık bunu yani.
Herkes anlamaz. Bence üzme abi kendini yani. Bu kadar üzülecek bir şey yok. Bak ne yapalım biliyor musun abi?
Keşke böyle olmasaydı. Çok üzgünüm.
Ben şimdi biraz...
Bir dön bir kendine bak Allah aşkına. Sen temsil edilmesi gereken bir insan olduğunu mu düşünüyorsun ya? Seni kim niye temsil etsin oğlum ya? Sen değil, senin özelinde sen, ben. Erasmus'la gelmemişse öğrenci değildir. Eğer öğrenci olduğu kesinse hani Erasmus'la mı gelmiştir? Gel, nasıl gelmiştir onu bir bakmak lazım.
Karıştırmayalım. Yani zaten memur beyler profesyonel bir şekilde yapıyorlar işlerini.
Evet, ben de bir şey karıştırmıyorum. Çok net bir şey söylüyorum şu anda. Memur beye yardımcı olmaya çalışıyorum.
Abi biz susalım. Ersoy zaten yorgun şimdi uzatmayalım.
Bu doğru değil. Ama olsun. Al.
O senin ya, onu bölüşelim ya da işte beraber şey yap.
Ya yok al tamam bölüşürüz al ya. Ya al kardeşim işte ya tamam.
Beğenmedin mi?
Yok canım ne şeyi var. Ondan değil yani.
Ödül.
Hatta bazen insanlarla sarkastik bir şekilde konuşup, dalga geçip karşı tarafı daha da rahatsız ettiği zamanlar oluyor.
Yaptım. Burası da tamam ama buradan girebilir İlkan, bilmiyorum yani. Bence oradan da girebilir. Hakan'sın sen. Oo Hakan'ım ben.
Arkeolojik kazılar, toprak kaymaları.
Anaokulu inşaatı da var bizim mesela bizim durumumuzda biraz.
Ayrıca tıpkı bir birincil N kullanıcısı gibi Yılmaz, düşüncelerini direkt bir şekilde değil de genellikle darmadağın bir şekilde ifade ediyor.
İşimi gücümü hallederim falan filan hani o sırada sen sözleştiğimiz vakitte geri gelirim falan gibi mi yapalım?
Kafasındaki düşünce akışını dışarı aktarmadan rahat edemiyor.
Nasıl yapalım yani? Ben sadece toplumsal öfkenin mantıksızca dışa vurumuna normal diyor. Şu anda bize hedefini almış bir toplumsal öfke var kardeşim.
Senize şunu.
Mantıksızca bize saldırı.
Senize oğlum şunları. Ne yapıyorsunuz siz ya? Peşimizde katiller yokmuş gibi ne yapıyorsunuz?
Bir saniye bir şey konuşuyor. Tütünlerim vardır. Tütünüm sende mi? Senin tütünün ne gezer bende? Diyor, diyor. Tütüncü. Ey köstebek, ey köstebek. Köstebek. Ne gez, gezer tütün? Ben... Hocam işte böyle bir hikaye yani. Bu ben bana burada anlattınız bunu yani. Tamam. Tam bizim durumumuzu açıklayan bir şey böyle. Kendisi de müşteri olmakla beraber aynı zamanda diğer müşterilerin de tüketim alışkanlıklarını belirlerken kendilerine kerteriz aldıkları bir kişi öyle bir şey anlat. Hani ben senin yerinde olsam geçmişin bu kokuşmuş karanlık dehlizlerinde, bu harabelerde, bu yıkık dökük mağaralarda izimi yönümü kaybetmiş sarmaşıkların içerisinde kendimi boğulmuş bir şekilde bulurken bu eski defterleri karıştırıp koridorlarda kendime bir yol ararken geçmişin defterlerini karıştırıp o iğrenç yarasaların gözümün önünde uçuştuğu...
Çoğu zaman aklına gelen fikirlere karşı koyamayıp bir anda harekete geçip en sonunda da pişman oluyor.
Sen olsun diye çektik onu.
Biz biz köfte kokoreç işine girmeyi düşünüyoruz. Sen
Evet.
Siz söyleyin, yardımcı olalım değil mi?
Yani ya geçin şöyle bakalım.
Eyvallah abi de yani onu biz istemedik öyle olsun diye. Yok zahmet vermeyelim abi.
Geç geç geç. Yok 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 geç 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 geç.
Abi zahmet vermeyelim.
Serdar.
Aslında abi hülasa biz e, bu işi yapmaktan vazgeçtik.
Yani vazgeçtik.
Yavrum siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Ha? Siz burada adam mı sikiyorsunuz lan? He? Serdar kapat oğlum şu kapıyı. Arkadaşlarla yeniden bir konuşalım bakalım. Siz bu akşam ikiniz sike sike atılacaksınız.
Çok büyük bir hata ettiğimi fark ettim şu anda. Fark etmeye devam ediyorum şu anda. Ben hiç sonunu düşünmemişim ki. Ben hiç sonunu düşünmeden teklif etmişim size bunu.
Siz siz olun. Bir daha kimsenin tabelasındaki yazılım hatasıyla dalga geçmeyin.
Memnun musun abi burnunun dikine gittiğin için? Ha? Biz sana söylerken bütün bunların olacağını.
Ayrıca bir I N T P'ye göre Yılmaz'ın F'si çok yüksek kalıyor. Yılmaz'ın ben kesinlikle üçüncül olarak F, yani dışa dönük hissetme fonksiyonunu kullandığını düşünüyorum. Yeri gelince kendinden bağımsız olarak insanların ne hissettiğini çok iyi anlayabilme yetisine sahip. Aynı zamanda dışarıdan duygusal bir geri bildirim bekliyor. Karşı taraftan güçlü duygular veya tepkiler almayı seviyor.
Roma hukuku tiranların elinde oyuncak mı oldu? Sen kendi namusum üzerine yemin ediyorum. Bu konuştuklarımız buradan çıkmayacak. Rahat olun yani o yüzden.
Subhanallah.
Grup dinamiklerini, özellikle de insanlara yardım etmeyi seviyor.
Düşünüyorum ya. İçime dert oldu çocuk dünden beri. Böyle çok mutsuz gözüktü bir an bana. Böyle istemediği bir şeyi zorla yaptırıyorlarmış gibi geldi.
Çoğu zaman toplum normlarına karşı gelse bile en azından toplumda neyin doğru neyin yanlış görüldüğünü gayet net bir şekilde anlayabiliyor. Hatta işine gelirse toplumda istenen rollere bürünebiliyor.
Bu şekilde başımıza bela alırız. Haberin olsun. Evde isterse çırılçıplak kaslı götünü kasa kasa gezsin, umurumda değil. Ama dışarıda insanlar huylanıyor İlkan. O kafanda sopa kırdıklarında senin de problemin olacak, tamam. Yoksa ben seninle aynı fikirdeyim, aynı sayfadayız. Bak bu söylediğin çok romantik ama pratikte öyle olmuyor işte. Dışarıda insanlar böyle terlemiyor İlkan. Yani İlkan o.
Yılmaz'ım ben. Tamam abi yeter. Abi yeter, sinirlerim bozuldu.
Bu bilgilere dayanarak Yılmaz'ın kesinlikle bir E N T P olduğunu düşünüyorum. Az önce de dediğim gibi başta I N T P seçeneği de ihtimaller dahilindeydi ancak bölümler ilerledikçe kesinlikle N'sinin daha ön planda olduğunu gördüm. Şimdi sıra geldi videomuzun bonus bölümüne. Önce ekstra tiplemelere bakalım. Bu karakterler dizide çok yan karakterler olduğu için detaylı argümanlar listeleyip videoyu uzatmayacağım. Onun yerine sadece tiplerini söylüyorum. Şimdi de genel kanı bölümümüze geldik. Bu videoda tiplediğim üç karaktere internette neler denmiş ona bakalım. İlkan'ı aynı benim gibi E S F J tiplemişler. Ancak ben Enneagram'ının dokuz değil kesinlikle iki olduğunu düşünüyorum.
Ersoy'u I N F P tiplemişler. E bu da bence çok yanlış bir tipleme. Dizi boyu Ersoy'da en ufak bir N belirtisi bile göremedim. Ersoy'un ben bariz bir I S F P olduğunu düşünüyorum. Ama Enneagram konusunda hemfikirim. Ersoy bence de kesinlikle bir Enneagram dokuz. Yılmaz ise benim dediğim gibi E N T P tiplenmiş. Ancak ben Enneagram tarafında Yılmaz'ı yedi V sekiz olarak tipledim. Ve videomuzun sonuna geldik. Gibi serisine devam edeceğim ancak bir sonraki videoda ne yoldan ilerlemeliyim bilmiyorum. Dizinin üçüncü veya dördüncü sezonunu da kullanarak tiplemelere devam ettiğim bir video mu istersiniz? Yoksa M B T I yerine bir de Enneagram tiplerine değindiğim bir video mu istersiniz? Yoksa yan karakterleri de detaylı olarak tiplediğim bir video mu istersiniz? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca tipleme serisi için başka dizi, film, şov öneriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Tipoloji nokta com'dan hepinize iyi günler.